Toplu fotoğrafı buraya ayarla istersen.
Bozmayın.
Alanya Gazeteciler Cemiyeti olarak biz zaman zaman bu tür etkinlikler, dayanışma, kaynaşma etkinlikleri yapıyoruz. Gelenekselleştirdiğimiz bir tavır, davranış bu. Bugün de Alarahan'dayız. Hem hanı gezdik, hem Alara Çayı kenarında öğle yemeğimizi yedik. İsteyen çaya girdi, isteyen balık avladı. Hoş bir öğleden sonra geçiriyoruz. Birazcık Alarahan'dan söz etmek istiyorum. Çünkü gerçekten Alanya'da yerleşik yaşayanların çok gelmediği bir mekan olarak biliyoruz. Özellikle Ali Bey'le, işletme sahibiyle konuştuğumuzda aldığımız bilgi de bu yöndeydi. Tarihi bir alan, gerçek bir han, güncellenmiş, restorasyonu yapılmış ve içeride küçük bir müze oluşturulmuş. Türk büyükleri var. Tarihi zamanı anlatan çeşitli savaşçılıktan sosyal yaşama kadar çeşitli materyallerle geçmişi anımsatan bir alan oluşturulmuş içeride. Önümüzdeki günlerde mesela bir baharat çarşısının kurulması bekleniyor. Bu konuda planları var Alarahan işletmecilerinin. Dolayısıyla bence Alanya'da yaşayan herkesin buraya gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bize göre çok orijinal bir gezi oldu, otantik bir gezi oldu. Han dışındaki alanda ise çamur banyosu var, farklı aktiviteler var, çocuklar için oyun alanları var. Hani bütün bunları da bir günde değerlendirebilirsiniz. Özellikle çocuklar için söylüyorum. Suya girip serinleyebilirsiniz. Hana girip otantik bir ortamı yaşayabilirsiniz. Biz çok eğlendik. Özellikle de kendi bölgemizi tanımak açısından, Alanya'nın değerli noktalarından birisini keşfetmek açısından çok güzel bir geziydi. Öncelikle Alarahan işletmesine ve etkinliğimize katılan tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İnşallah daha farklı güzel etkinliklerde buluşacağız. Tavsiye ediyorum. Böyle küçük molalara Uygun bir alan, bir günlük güzel bir dinlenme alanı. Gerek STK'ların kendi üye dayanışmaları için, gerek bireysel aktiviteler için tavsiye edilecek bir alan. Ben çok teşekkür ediyorum ekibimize, buraya katılan herkese.